Bundan sonra ne olacak?
Ee, bundan sonra ne olacak? Şimdi aslında bunu ancak bir falcının e, bilmesi mümkün. Çünkü hakikaten içerideki denklemi, parametreleri, aktörleri ve kimin ne taraftan e, şekillendirildiğini bilmiyoruz. Bir de hep şu vardır. Yani uluslararası ilişkilerde bir şey öngörürsünüz. Yani bizi hataya düşüren şey odur zaten. E, hiç bilmediğiniz bir faktör öyle bir devreye girer ki e, söylediğiniz her şey e, çok manasız hale gelebilir. Ama benim paradigmam, benim düşüncem Orta Doğu'da daha istikrarlı bir döneme girilmesi zorunluluğu var gibi geliyor bana.
Var ama girilmeyecek mi acaba? Şu nedenle söylüyorum.
Zaten berbat durumdaydı. Yani daha kötüsü ne olacak?
Çünkü e, tam soli, tam soli
Yok, daha kötüsü olur.
Suriye İç Savaşı'ndan daha kötü bir iç savaş mı olur?
geldiği zaman,
E yok, bu uzar.
Da, daha ne olsun?
Bu uzar.
yani tam soli geldiği zaman bahsetmek istiyordum ama galiba bahsedemedim.
Çok emin.
Ee, Fatih Altaylı Galatasaray'dan abim. Seversiniz sevmezsiniz e, bilemiyorum. Fakat güzel bir yorum yaptı onda izlediğim. Diyor ki yani bu Suriye konusunda davul zurna çalışıyorsunuz ama e, biz çok istikrarsız bir komşuyla bir arada olacağız.
Hmm.
Ve bunu da bir apartman komşuluğuna benzetiyor. Hı hı. Biz çünkü apartman aslında apartman daire demektir ama biz immeuble, yani immeuble ya da binaya apartman dediğimiz için biz biraz karıştırıyoruz bunu e, kelimenin kökeninden farklı olarak.
Bina.
Apartman oradaki bölünmelerdir, bir bina içerisinde apartmanlar vardır. Her neyse biz buna apartman diyoruz. Bir apartmanın içerisindeki bölünmeler yani dairelerde diyor ki bir alt komşumuz mesela e, pek nahoş bir tipler olsa, bir aile olsa da adam da karısını dövüyor olsa, çoluğu çocuğu dövüyor olsa filan da diyor Suriye ile ilgili olarak. Biz de bundan şikayet ediyor olsak ama ve lakin sonra bu, bunu kapı dışarı etsek, onun yerine bir terör örgütü girse mesela oraya. Yani karısını ve çocuklarını döven ve bizim şikayet ettiğimiz adamın yerine tamamen istikrarsız ve ne olduğu bilinmeyen,
Videoda kafa, kafa kesen biri gelse yani.
yani mesela böyle birileri gelse biz acaba ne kadar daha endişeleniriz diye yorumluyor.
Şimdi,
Benim de ilgimi çekti bu yorumu Fatih Altaylı'nın.
şimdi Fatih Bey zaten sanırım uluslararası ilişkiler eğitimli falan da, o da takip ediyor uluslararası ilişkiler. Ben şimdi Türkiye'de şu daimi ayrımdan gerçekten çok sıkıldım. Yani daimi ayrımdan, yani bir grup eğer hükümete karşıysa olan biten her şeyi aman onlara bir hanesine artı yazılır mı diye dünyanın en olumsuz şey gibi yorumlamak zorunda.
Ne ayrımından?
AK Parti'ye yakın olanlar, iktidara yakın olanlar da her şeyi AK Parti, iktidara inanılmaz ya da Türkiye muzaffer oldu, zaferler kazandı gibi yorumlamak telaşına. Yani bu kadar bu kadar ideolojik duruşun bir anlamı yok.
Efendim aynen aynen size katılıyorum. Çünkü bu bizi bu bizi kamplaştıran kamplaştıran şey Aslında e, haber kanallarında çalışanların, televizyoncuların e, YouTube'da tıklanmalarına ya da daha çok izlenmelerine ya da daha az izlenmelerine neden oluyor. Evet. Ve bu popülizm beni deli ediyor. Çok hak veriyorum efendim. Lütfen buyursunlar.
Evet, evet. Yani şimdi Türkiye uzun süredir Suriye'de zaten çok ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya. Ben öyle e, eşini öven adam figürünün ötesinde bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda Suriye'de iki bin on bir yılında başlayan bu, şunu da söyleyeyim yani Esad'ın yanlış müdahalesi sonrası buraya gelmiş. Esad, bugün bir, bir grup Esadçı bayılıyorlar adama. Ne yapıyorsunuz yani, adam e, hakikaten kontrol edemiyor ülkesini. Yani İran'a bırakmış, Hizbullah'a bırakmış gitmiş, yani kendi karar vermiyor zaten bir şeye.
Hmm.
Ülkesi tamamen parçalanmış bir terör yuvasına dönüşmüş. Milyonlarca insan, yani bundan daha ağır bir dram var mı? altı milyon insan ülkeyi terk etmiş. Eşini döven adam profili falan değil o.
Bu onu o rahatsız eden bir şey değildi altı milyon kişinin ayrılması.
Ya hayır, öyle bir şey, altı milyon kişinin Türkiye'ye geliyor üç buçuk milyonu. Türkiye'ye bundan daha fazla ne hasar verebilir? Ya böyle bir şey var mı? Aldığımız iktisadi açıdan, sosyolojik açıdan, politik açıdan aldığımız hasarın haddi hesabı yok. Şu anda her şart, efendim?
Açmayaydık sınırları. Açmayaydık sınırları.
Ya öyle bir şey o dönemde açmayaydık sınırlar, o, o adam e, sınırına dayanmış, o kadar kolay bir şey de değil açmayaydık sınırları. Yani ne kadar kalacağını bilmiyorsun, neyin nereye dönüşeceğini bilmiyorsun.
O, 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 bir, o bir bahsi diğer diyelim. Yani bir iki bin on birden sonra izlenmiş olan politikaya bahsi tartışmayalım yani.
O zaten noktamız o değil.
Tamam.
Yani geriye dönüp şunu yapmasaydık diyeceğimiz noktada mıyız?
Tamam.
Yapmaz.
Yok.
Hadi hepsini geri yapılmış bir şey artık yapmasaydık diyemeyiz.
Yapıldı.
Tabii ki eleştirilecek çok yanı var. Bir sürü hata yapıldı. Yani ama o arada Avrupa'da da hata yapıldı. Obama, İngiltere, herkes o hatalar yaptılar, geri döndü. Biz döndüremedik işi.
E biz komşuyuz.
Son derece ya komşuyuz ve üstelik yani en ağır hasarı biz alıyoruz ve bunun bu kadar sürebileceğini de tahmin etmediler bence. Gelinen noktada yani bir şekilde bir istikrar oluşur noktasına geldi. İlk başında e, kardeşim Esad'dan, Esed'den bilmem neden buraya geldik. Sonrasında ya adama kırk kere de çağrı yapıldı, gelmedi Esad görüşmeye. E, çok yakın zamanda İbrahim Kalın'la İsrail İstihbarat Teşkilatı Başkanı, Mossad Başkanı görüştüler zaten.
Yok, Şinbet'in başkanı görüştü.
Şimdi Metin gibi ben Mossad Başkanı görüştü diye biliyorum.
Benim bildiğim Şinbet'in başkanı görüştü.
Ha, olabilir. Yani bir görüşme yapıldı. Yani.
Şinbet iç güvenlik.
İç istihbarat olabilir. Mossad, ben Mossad diye hatırlıyorum da yanlış hatırlıyor olabilirim. Sen or- daha takip ediyorsun oraları. E, yani bu e, çok koordinasyonsuz bir şey değil. Her iki ülke açıdan da büyük güvensizlik yaratan bir terör nüvesi oluşturacak şeyler. Şimdi İdlib'de bir grup duruyor. Yani şu anda Rusya ha vurdum ha vuracağım İdlib'i. İdlib'i bombalamaya başladığında bütün o İdlib'dekiler Türkiye'ye tekrar gelecek.
Yani ne yapacaksınız? Durduramıyorsunuz. O zaman bir istikrar oluşturmak zorundasınız. O zaman artık ya heru ya meru noktasına geliyorsunuz. Tabii ki şu anda gelinen noktada Türkiye için en büyük challenge burada bir düzen kurmak zorundalar. Colani'yi ikna edecekler, oradaki e, grupları ikna edecekler. Gerekirse Amerika ile İsrail'le görüşerek yapacaklar bunu. Ve Türkiye'nin çok ciddi bir problemi bu. Aynı zamanda da Y P G meselesi nasıl halledilecek o konuda, yani Türkiye, bakın Devlet Bahçeli'nin açıklamasını ben bu olaydan daha azade tutmaktan yana değilim.
Değil değil.
Büyük bir mesele olduğunu ve Kürt meselesindeki açılımın ben burada beklentilerle ilgili olduğunu düşünüyorum.
Değil.
Yani bizler için sürpriz olmuş olabilir ama.
Hemen duralım mı?